Umarım hepiniz çok mutlu, çok huzurlu, çok sağlıklı, güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Beni soracak olursanız ben çok ama çok iyiyim arkadaşlar. Ee, evet, kolektif adına aklımdaki kişiyle bir barış var mı gibi bir soru sordum. Bakalım yavaş yavaş gelin. Neler olacakmış? Bir barış var mıymış? Aklımdaki kişiyle kolektif adına bir kart çektim arkadaşlar. Sizler için hem Akrep Burcu çıktı hem de Yonca, talih, sezgilere güven, şans. Yonca kartıyla şans sizlerden yana dedi kartlarım. Ee, yavaş yavaş toplanın arkadaşlar. Hadi bakalım. Biz de o sırada kartlarımızı seçelim. Aklımdaki kişiyle bir barış var mı? Sesim iyi mi arkadaşlar? Onu sorayım önce. Ses nasıl? Bir mesaj atarsanız sevineceğim. Merhaba. Sesim iyi mi? Teşekkür ederim. Ben de başlayacağım arkadaşlar. Yavaş yavaş bu üç kartımı getirdim yanımda. Şu an evde değilim ama sizlere bir açılım yapmak istedim. Niyet alıyorum ki arkadaşlar beni dinleyen, seven, takip eden e, ve beğeni atan herkese ama herkese gelsin bu açılımım. E, hepinize şifa olsun. Niyetim bu yönde. E, yavaş yavaş arkadaşlar başlıyoruz. Buraya yardım ve şifa getirmesi için sevgi dolu ruhun varlığını çağırıyorum. Yüce sevgi bizi kutsasın ve bilgilendirsin. İlham bu tecrübeye yön versin. Kalbimize ve zihnimize bilgelik getirsin ve hepimize lütuf ve rehberlik sunsun. Amin diyorum arkadaşlar ve başlıyoruz. Hadi bakalım. Kolektif adına arkadaşlar deste seç değildir. Kolektif adına yapmış olduğum bir açılım olacak arkadaşlar bu. Hadi bakalım. Aklınızdaki kişinin şu anki durumuna bakalım bir. Nelerle uğraşıyor, neler yapıyor. Sonrasında da size karşı bir adımı olur mu şeklinde bir bakalım. Evet sevgili aklımdaki kişi şu an neler yapıyorsun? Hmm. Hmm. Wow. Evet, şu an neler yapıyor diye sorduğumda genel olarak arkadaşlar çok fazla beklenti geliştirdiği bir durum var. Neyle alakalı diye soracak olursanız eğer aşıklar kartı çıktı arkadaşlar. Ee, umarım ki bu durum sizlerle alakalıdır. Çünkü neden diye soracaksınız. Ee, burada geçmişe özlem duyan ve gerçekten kalben sevdiği insanla alakalı e, beklenti geliştiren e, ve gerçekten de çok fazla bekleyen, e, stoklayan, gözlem yapan, e, beklediği halde bile e, şu an nelerle uğraşıyor diye sorduğumda e, hava grubu burçlardan bir kılıç kraliçesi var ki hayatında, e, ya da düşündüğü olabilir. Sizler de olabilirsiniz arkadaşlar. Geçmişe aşırı derecede bir özlem var burada. Geçmişe özlem. E, genel itibariyle kılıç, kılıç kraliçesi bana siz gibi geldiniz. E, onu söylemek istiyorum. İkizler, Kova, Terazi. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Ama kupa altılısıyla genel olarak çok fazla özlem var. Maddi konularla alakalı durum vaziyetler aslında şu an e, çok iyi durumda gözüküyor. E, parayla alakalı e, parayla alakalı şunu söylemek istiyorum. Maddi durumlarla alakalı çok fazla bir e, sıkıntısı kalmamış gibi gözüküyor. Ama şimdilerde kalben e, aşık olduğu kılıç kral, kra-, kraliçesi kıvamında keskin kararları olan veyahut da arkadaşlar şimdilerde sizlerin e, sanki ben ona bir adım atarsam bana hayır diyecek ve kestirip atacak e, demes, demenizden korkuyor gibi geldi bana. Ama geçmişe aşırı derecede büyük bir özlem var arkadaşlar. Maddiyatla alakalı hiçbir şekilde sıkıntısı yok. Artık bazı şeyler toparlanmış. Ama diyor ki bekliyorum. Yani bekliyorum. Ya gerçekten sizi çok fazla gözlem yapıyor. Yani ya da beklenti e, geliştiriyor arkadaşlar sizlerle alakalı. Ama aşırı hem aşk var hem özlem var burada arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin genel enerjisi bu yöndeydi. Bakalım size karşı duygu, düşünce, kalp olası geleceğe bir bakalım. Olası gelecekte bir adımı olur mu şeklinde kartlarda çekeceğim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bak işte sizsiniz bu arkadaşlar. Beklenti geliştirdiği sizsiniz. Bak yine aşıklar çıktı. Sizsiniz arkadaşlar. Yani biraz önce neyle uğraşıyor diye sorduğumda hani aşkla, aşkla alakalı bir sıkıntı var demiştim ama ilahi adalet geliyor. Gözünüz aydın arkadaşlar. Oo.
Bulunduğu ortamı bırakıp gelme var arkadaşlar. Başarma var. Ya gözünüz aydın demek istiyorum sizlere. Çünkü niye biraz önce kartlar çektim arkadaşlar, biliyorsunuz ki şu an nelerle uğraşıyor? Beklenti var şu anda. Size karşı duygu düşüncesinde bu var. Kalben aşıklar kartını tekrardan çektik arkadaşlar. Ve diyor ki altılı bir vadede <clears throat> size karşı sizlerle alakalı başarma niyeti de var. Ee, şimdi anlatmaya başlıyorum arkadaşlar. Duygu düşünce e, olarak aniden size bir adım atabilir arkadaşlar. Birli bir vadede. Bir gün olabilir, ayın birli tarihleri olabilir. Ee, buna dikkat e, etmenizi istiyorum. Aniden bir karar verip keskin bir kararla o sizi beklettiği durumlar ya da kendisini beklettiği durumlar her neyse arkadaşlar, e, burada kesinlikle ve kesinlikle diyor ki ben artık beni bekleyen, sabırla beni bekleyen kişiye doğru gidiyorum. Çünkü kendisi de aynı durumda. Belli ki arkadaşlar aranızda yol, mekan, mesafe ya da engeller olsa da arkadaşlar burada diyor ki kesinlikle ve kesinlikle artık sana bir adım atacağım. Çünkü beni kalben seven kişi sendin. Ee, gerçekten sezgileriniz çok kuvvetli arkadaşlar. Belli ki altıncı his boyutunuz çok ama çok açık. Burada dişil enerji ya da eril enerji de olabilirsiniz. Hiç fark etmez ama siz bu kişiyi gerçekten kalben seviyorsunuz. Kalpte çok büyük bir sevgi var sizde ve gerçekten de diyorsunuz ki yani ben kalben çok fazla sevdim. Şu an otuz üç kişi beni izliyor ve beş beğeni var arkadaşlar. Lütfen alma verme dengesinde kalabilirsek çok mutlu olacağım. Ee, sonuçta bir emek veriliyor burada. Beğeni, e, mesaj, güzel e, aboneliklerimizi olalım. Ben de sizlere çok ama çok teşekkür edeyim. E, çünkü her şey karşılıklı arkadaşlar. Alma verme dengesi olmadığı her şey bitiyor. E, lütfen alma verme dengesinde kalalım. Sizler buradan bir şeyler alıyorsanız ben de karşılığında beğeniler, güzel mesajlar ve e, abonelikler istiyorum. Kusura bakmayın. E, çok teşekkür ediyorum. Bu yayın arkadaşlar şu an beni otuz sekiz kişi izliyor. Gerçekten ama gerçekten bomba bir açılım oldu. Kalben biraz önce nelerle uğraşıyor diye e, sorduğum tüm kart neredeyse iki de ya da üç tane kartı tekrardan çektim. Şu an gündeminde enerjisi olarak size fark etmiyor arkadaşlar. Bazı şeyler yapıyorsunuz ve sizin aşkınız, sizin sevginiz asla bu kişide bir şüphe uyandırmamış. Hiçbir zaman acaba mı diye sorguya bile düşmemişsiniz. Yani karşı taraf diyor ki ben onun sevgisine, aşk, her şeyine inanıyorum. Tamamen inanıyorum. Evet, ben bu kişiye kalben şunu söylemek istiyorum. Ben ona aşığım. Kalpte aşıklar kartı var arkadaşlar. Daha ne denilir ki? Ama şimdilerde Diyor ki şu an bir şey yapmamam gerekiyor. Biraz daha beklemem gerekiyor gibi. Kalpte niye böyle bir durum var? Ona bir kart çekmek istiyorum. Niye asılan adam pozisyonundasın? Ama adalet sizden yana arkadaşlar. İlahi adalet gelecek. Ama şimdilerde niye bekliyor? Niye bekliyorsun şimdilerde? Onu bir sorayım. Seçim kararı ve yirmi iki arkadaşlar. Şu an net bir karar verebilmek için asılı adam pozisyonunda bekliyor. Anı bekliyor. Güzel bir anı bekliyor. Hangi anı bekliyor? Özgürleştiği anı bekliyor. Şu an özgürleşmesi gereken durumlar var arkadaşlar. Bunu da söylemek istiyor size. Şu an bir seçim karası, seçim yapıyorum. Bir durum vaziyet var. Oradan gidiyorum. Çünkü burada kılıç altılısıyla arkadaşlar bulunduğu ortamı terk eden bir kişi var burada. Ve e, bunu başaracağım diyor. Niye? Çünkü sana adaletsizlik yapmıştım. Sana adaletini kalben vermem gerekiyor. Bunu biliyorum diyor. Seçim arefesinde niye diyorum hani asılan adam pozisyonundasın, niye böylesin diye sordum. Çünkü ben seçim kararı şu an diyor. Şu an tam net düşünüyorum ve yirmi iki rakamıyla arkadaşlar bu kişiyle e, ruh ikizi, ikiz alev olma ihtimaliniz yüksek. Olabilirsiniz, olmayabilirsiniz ama burada kesinlikle aşıklar kartını vermesi, sizleri kupa kraliçesi olarak görmesi ama diyor ki kalben ben ona adaletini teslim edeceğim. Belli ki geçmiş bir vadede size adaletsizlik yaptığı durumlar var ve siz adalet istiyorsunuz. İlahi adalet yerine gelsin, yerini bulsun. Ama beklenti geliştirdiğiniz dakikada da böyle kötü niyetli değilsiniz. Hani o gelsin ben ona yapacağımı biliyorum değil. Yeter ki gelsin diyen taraflar var burada. Hani gelsin konuşalım nedir ne değildir diye çok fazla. Sizler de hani e, gerçekten kalben çok temiz sevmişsiniz bu aklınızdaki kişiyi ve diyor ki size karşı e, tutkusu çok ama çok yükselmiş. Yani değnek e, prensi diyor ki çok fazla e, artık duygularıma, tutkuma e, ve hislerime engel olamıyorum. Çünkü ben aşığım ve bunu yapmak istiyorum deyip burada kılıç altılısıyla e, bulunduğu ortamı terk eden yeni bir ev, yeni bir e, yuva, yeni başlangıçlar yapmak için arkadaşlar şimdilerde yola çıkmış. Altılı vadelere dikkat edin ki burada diyor ki e, aniden geleceğim ve başaracağım. Seninle alakalı başarı, kutlama istiyorum diyen taraf aklınızdaki kişi arkadaşlar. Bunu unutmayın. Çok güzel bir e, kartlar verdi burada bize.
Çok güzel kartlar verdi. Şu kart attı kendini. Hmm. Yusufçuk kartı geldi arkadaşlar. Sanat, coşku. Ee, belli ki güzel şeylerle gelecek arkadaşlar. Güzel gelecek. Çok coşkulu, çok aktif ve güzel bir şekilde size gelecek. Zeytin dalı, barışma, yeniden bir başlangıç var burada arkadaşlar. Çok şükür, bin şükür demek istiyorum. Barış var mı? Evet var arkadaşlar. Altılı ve birli vadelere lütfen dikkat edin. Çünkü aşıklar kartı var. Evet, belli ki aklınızdaki kişi size yeniden bir e, zeytin dalı uzatmak için gel gelse de arkadaşlar belli ki burada sorumlu olduğu şeyler de var. Yani sorumluluk da var burada. Bırakıp geleceği durumlarla alakalı önce o sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor. Ama diyor ki yeniden başlangıç var. Yeni bir başlangıç var sizler için, çok şükür. Bin şükür diyorum ve doğrudan ilerleme çıktı arkadaşlar. Ok kartıyla doğrudan ilerleme, doğrudan iletişim dedi. Bunu da alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Peki vakit ne zaman olur? Biz sorduk zaten, altılı ve birli vadelere dikkat edin ama tam olarak üç tane kart çekeceğim arkadaşlar. Buradaki kartların anlamlarına bakmayın. Sadece rakamlara bakacağız. Bir seçelim. üç tanesinden bir tanesini seçin bakalım arkadaşlar. Kaçlı vadelerde? İlk defa böyle bir şey yapasım geldi. Bilmiyorum. Ee, üçünden bir tanesini seçin arkadaşlar. Bir bakalım. Evet, birinciyi seçenler için arkadaşlar kırk bir dedi. İkinciyi yirmi beş dedi arkadaşlar. Üçüncü ise otuz dört dedi arkadaşlar. Bunu dakika, gün olarak alabilirsiniz. Ee, umarım bütünün hayrına olacak bir böyle quick reading tadında çok kısa bir okuma yaptım. Ama net cevaplar aldık arkadaşlar. Ee, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeniler atmayı, e, güzel mesajlar atmayı ve kanalıma destek olmayı unutmayın. Hepinizi gönülden seviyorum. Bu pazar gününde güzel güzel e, enerjiler sizleri bulur diye umut ediyorum. Her daim. Öpüyorum kocaman. Bay bay.